Trabzonspor'dan ayrılması gündemde olan Ozan Tufan'a, Rusya'dan sürpriz bir talip çıktı. otuz yaşındaki orta saha oyuncusu, Lokomotiv Moskova'ya imza atabilir. Transferin gerçekleşmesi halinde Türk futbolunda bir ilk yaşanacak. Trabzonspor'un geçtiğimiz sezon Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'den transfer ettiği Ozan Tufan, Bordo Mavili takımla yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Sabah'ta yer alan habere göre, Rus kulübü Lokomotiv Moskova, otuz yaşındaki futbolcu için harekete geçti. Tufan'ın, kariyerine Rusya'da devam etmeye sıcak baktığı belirtildi. Bonservis beş milyon euro, Trabzonspor, Ozan Tufan'ın maaşıyla ilgili tüm talepleri yerine getirmeye hazır olan Lokomotiv Moskova'dan beş milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Transferinin gerçekleşmesi durumunda Ozan Tufan, Lokomotiv Moskova forması giyen ilk Türk futbolcu olacak.